Gözler hiçbir zaman yalan söylemez. Günlerdir rol yapan, gerçek duygularını saklayan Ryan Garcia yenilgisiz şampiyon Devin Haney'i ağır bir şekilde yendi. Herkes Ryan Garcia'nın delirdiğini, Gervonta Davis'e yenildiği için Devin'a da yenileceğini düşündü. Haklıydılar çünkü Ryan günlerce deli rolü yaptı. Antrenmanlarda çok kötü gözüktü, hatta maç öncesinde kiloyu dahi tutturamadı. Tutturamamasını geçtim, içki içerek tartıldı. Basın toplantılarında şarkılar söyledi, anlamsızca konuştu. Günün sonunda ise ringde onun eli kalktı, rakibi Devin Haney'nin değil. Karşılaşma yaklaşırken benim içime sinmeyen birkaç durum vardı. Başlarda Ryan Garcia'nın mental olarak çöktüğünü düşünsem de yapılan röportajlarda her ne kadar sarhoş gibi gözükmeye devam etse de rol yaptığını düşünmeye başlamıştım. Hatta karşılaşmaya saatler kala Instagram ve YouTube toplulukta ya Ryan Garcia rol yaptıysa ya Devin Haney'i knockout ederse diye bir gönderi paylaştım. Sizlerin de düşüncesini merak ediyordum. Kimileri buna inanmadınız, kimileri Hulk'un gerçek olduğunu mu düşünüyorsun falan dediniz ama Ryan Garcia Devin Haney'i bitirdi. Knockout edemese de defalarca sarstı ve hakem kararıyla kazandı. İstediği kadar rol yapabilirdi, gözleri her zaman Devin Haney'nin üzerindeydi. Videoyu tam anlamıyla geçmeden önce dostlarım, hala kanalıma abone değilseniz ve yüzde seksen bir virgül dokuzluk kısımdaysanız yüz bin abone olma yolculuğumda abone olarak bana destek olabilirsiniz. Video hoşunuza giderse beğenmek ve yorum atmak da sizlerin elinde tabii ki. Fazla uzatmadan hadi devam edelim. Devin Haney belki de kariyerinin hatasını yaparak gün geçtikçe Ryan'ın maçı ciddiye almadığını düşündü. Basın toplantılarına içki içerek geldiğini, TikTok çekmesi gerektiğini söyledi. Gitsin ünlüler gibi yaşasın dedi. Devin Haney'nin babası ise Ryan Garcia'nın kariyerini tamamen bitireceklerini söyledi. Ryan Garcia ise kimse ona inanmazken buna organizatörü de dahil çıktığı rakibini kırarak karşılaşmayı hakem kararıyla kazandı, tıpkı on yaşındaki gibi. Gelin önce sizlere tüm hikayeyi en başından anlatayım ki daha anlamlı bir hale gelsin Ryan Garcia'nın galibiyeti. İki dövüşçü aslında çocukluklarından beri tanışıyorlardı. İlk defa iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında karşı karşıya gelmişlerdi. Ryan Garcia boksta daha tecrübeli olduğundan yeni başlayan Devin Haney'i ilk maçta yenmişti. Devamında ise beş kez daha karşılaştılar. İkisini Ryan Garcia, üçünü Devin Haney kazandı. Toplamda altı kez karşılaşmışlar. Üçünü Ryan Garcia, üçünü Devin Haney kazanmıştı. İki çocuk da zamanla daha da gelişerek profesyonel oldular. Bellerine kemer geçti. Devin Haney otuz bir maçının tamamını kazandı. Kendisi bir satranç ustasıydı. Her ne kadar maçları sıkıcı bulunsa da son iki maçında önce Vasily Lomachenko'yu, ardından Regis Prograis'i yendi. Yolu hiç değişmedi. Disiplinli, azimli bir şekilde hedefinden hiç şaşmadı. Ryan Garcia ise tam tersiydi. yirmi dört galibiyeti, bir mağlubiyeti vardı. Ringlerin kralı olarak biliniyordu. Gervonta Davis maçına kadar herkesin gözdesiydi. Ryan Devin gibi sadece boks ile gündeme gelmiyordu. Özel hayatı da sürekli gündemdeydi. Özellikle son zamanlarda söyledikleri tüm dünyanın dikkatini çekmişti. Bir sene önce yirmi iki Nisan'da ezeli rakibi Tank'a yenilmesi, organizatör Oscar De La Hoya'nın rakibi Oscar Duarte'nin kazanmasını istemesi, Ryan Garcia'nın mental olarak çökmesine sebep olmuştu. Yani biz öyle düşünmüştük. Ryan önce iki bin yirmi üçün Aralık ayında Oscar Duarte'yi sekizinci roundda bitirdi ve kimsenin karşılaşmak istemediği, tarzından dolayı yenemediği Devin Haney'i istedi. Devin Haney bu konuyla ilgili Ryan Garcia'nın benimle dövüşeceğini düşünmezdim. Daha kolay maçlara çıkar sanıyordum dedi. Maç açıklandıktan sonra Ryan Garcia bir sürü şey söyledi. YouTube kanalından Gervonta Tank Davis'in Devin Haney'i antrenman maçında yakaladığı, sarstığı anları paylaştı. Haney'nin takımı ve babası, ki babası birçok olaya müdahale oluyor, başlarda bu olayı sinirlenseler de Ryan'ın da antrenman maçlarında sallandığını söyleyerek konuyu kapattılar. Bu bir nevi delidir, ne yapsa yeridir demekti bence. Ryan Garcia ne yaptı etti, hem maçını sattı hem de tüm planını insanlardan gizledi. Öncelikle rakibini çocukluğundan belli tanıyordu. Toplamda altı defa karşılaşmıştı ve Devin Haney'nin tüm zaaflarını, tüm artılarını biliyordu. Buna kıyasla Devin Haney ise Ryan Garcia'nın hiç gelişmediğini söylüyordu. Bu arada Ryan Garcia'nın maç sonrası açıklamaları da duygusaldı. Videonun sonuna koyacağım onlara. İnsanların nasıl siz kazanırken yanınızda olduğunu, kaybettiğinizde ise yanınızdan çekildiğini en küçük bir örneği olacak bizler için. Neyse, gelelim karşılaşmaya. Maçı hızlı başlayan, öne adımlayan Ryan Garcia'ydı. Öyle ki daha ilk roundda Devin Haney'i sallandırdı. Herkes şoktaydı. Ryan rakibinin üzerine yürüyor, Haney ayakta durmakta zorlanıyordu. İkinci, üçüncü roundlarda iki dövüşçü de birbirini yakalasa da Devin Haney rakibine sarılıyor, baskıyı arttırmak istiyordu. Roundlar ilerledikçe ortalık daha da karışmaya başladı. Altıncı roundun ilk dakikasında Ryan Garcia öyle bir vitesi arttırdı ki Devin Haney ayakta durmakta zorlanıyor, sarılmaya devam ediyordu. O anda ben ve tüm izleyenler acaba Ryan Garcia bitirebilecek mi diye düşündü. Ryan Garcia'nın sol omzu da sürekli çenesindeydi, tıpkı Floyd gibi. yedinci roundda kral ipleri aldı ve satranç ustasını sol kroşesiyle ağır bir şekilde sarstığı yeri gösterdi. Üzerine yürüdü. Haney ayakta durmakta zorlanıyordu. İki kez daha düştü fakat knockdown sayılmadı. Hakem ayırdıktan sonra vurduğu için Ryan Garcia'nın da bir puanını sildi. sekizinci roundda baskınlığını devam ettiren Ryan Garcia on birinci roundda bir kez daha rakibi Devin Haney'i sarstı. on ikinci roundun bitmesiyle yenilmezlik serisine son verdi. Tüm dünyayı şaşırttı. Ryan Garcia bu sabah gerçek anlamda inanılmaz bir iş başardı. Maç sonrasında U F C'nin horoz siklet şampiyonu Sean O'Malley, ki kendisi daha önce Ryan Garcia ile dalga geçmişti ve bölüm sonu canavarı Gervonta Davis Ryan'ı istediklerini söylediler. Öncelikle bu maçın bir rövanşı olacaktır çünkü W B C kemeri boşta. Garcia kiloyu tutturamadığı için kemeri beline geçiremedi. Eğer rövanşı da kazanırsa deli denilen çocuk Gervonta Davis rövanşını cebine koyacaktır. Devin Haney'i ne kadar sevsem de ki kendisi Müslüman ve ülkemizde çok seviliyor, gönlüm Ryan Garcia'dan yanaydı. Küçümsendi, dışlandı, kaybetmesi istenildi. Bu sabah yaptıkları onun sadece bir internet fenomeni olmadığının bir kanıtıdır. Boks disiplin, deneyim işidir dostlarım. Her gün içki içen, uyuşturucu kullanan birisi Devin Haney'nin karşısında on iki round boyunca duramaz ve onu defalarca yatıramaz. Bakın puanı da silinmesine rağmen Garcia maçı kazandı. Güzel bir sabahtı. Ben hiç uyumadım. O kadar heyecanlandım ki bir an önce videoyu bitirmek ve yayınlamak istedim. Instagram'a post atmayı bile unuttum, geç attım. Şimdi sizlere Ryan Garcia'nın maç sonrası söylediklerini izleteceğim. Ardından da videonun sonuna geleceğim dostlarım.
Thank you uh, to all the fans. Thank you, New York.
For giving Ryan all the love, all the love he deserves.
Yes, sir.
Everybody said, oh, this fight doesn't belong on the East Coast. And this. Look at the arena. Pay-per-views are gonna be through the roof. And Ryan Garcia as the champ. Come on, baby. Let's go.
Oh, okay. Um, thank you guys for uh, coming. But first and foremost, I want to thank Jesus Christ, the King of Kings, Lord of Lords. Um, all glory to Him. You know, this is why people need to stop believing everything on the internet and stop, you know, living in a false reality. Open your eyes. You know, kids being hurt, nobody caring. Everybody looking at it like, oh, he just crazy. It's a conspiracy. It's this, it's that. At the end of the day, that shit was real. And I, I out there put that my reputation on the line, had everybody thinking I was crazy. But at the end of the day, who's the crazy one now? You know, I, I didn't even really want to say this, but it's the truth. Because I don't give a fuck what people say about me. I walked through the fire and still held it down and still beat fucking Devin Haney and still drank every day and still beat him. And I, I did everything. What the fuck? Hey, what, what, what happened? False reality, right? Drank every single night, went out on the first Monday and the Tuesday and drank. And drank. What happened? I won.
Her şey ortada. Oscar De La Hoya'nın samimiyetsizliği, Ryan Garcia'nın açıklamaları son günlerin kısa bir özeti aslında. Siz ne düşünüyorsunuz dostlarım? Ryan Garcia için sırada ne var? Siz soruyu cevaplarken ben de yavaştan videonun sonuna doğru geliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.